Merhabalar.
Merhabalar. Biz Brain Free takımıyız. Ben Eda Güler ve bu takımın takım kaptanıyım.
Ben Rodin Barkın Atalay, altıncı sınıftayım ve Brain Free takımının üyesiyim.
Ben Mustafa Sarıvar, takımın takım üyesiyim.
Bugün sizlere Megaranza'yı anlatacağız. Megaranza, e, bu proje sayesinde ranzanın üst katına çıkarken merdivene ihtiyaç olmayacak ve engelli hasta ve yaşlı için kolaylık sağlanacaktır. Bunun yanında küçük çocuklar merdivenden düşmesinler diye bu proje kullanılabilir. Projemde ranzanın iç kısmında kurulacak sistem sayesinde ranzamızın uygun yerine yerleştirecek düğmeye basılarak sistem çalışmaya başlayacaktır. Üst kattaki ranza alçalarak alt kattaki yatağın yanına paralel olacak şekilde aşağıya inecektir. Bu şekilde yatağa engelli kişiler, çocuklar, yaşlılar yerleştirerek tekrar düğmeye basılır ve yatak üst kattaki yerine yerleşir. Çözüm ürettiği sorun ihtiyaç. Küçük çocukların ve engelli insanların merdivenden düşme tehlikeleri vardır. Bunu engellemek için Megaranza kullanılabilir. Hedef kitle. Hedef kitlemiz, e, projemizin amacı hem yer tasarrufu sağlamak hem de sakat, yaşlı, hasta, engelli ve benzeri insanların yaşam standartlarını yükseltmektir.